Merhaba, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Elif'in Mutfağı'na, kanalıma hoş geldiniz.
Bugünkü tarifim fellah köftesi tarifi olacak. Fellah köftesi tam ölçülerle yapıldığında, yani iyi bir tarif bulduğunuzda asla dağılmayacak ve mükemmel bir sosu olacak. Benim tarifimde de yaptığım fellah köftesi dağılmadı ve sosu harika oldu. Bu şekilde tarifteki gibi ilerlerseniz güzel bir fellah köftesi yapmış olacaksınız.
Fellah köftesi hem pratik hem de herkesin damak zevkine uyabilecek sevilen bir tarif. Şimdi bu güzel tarife geçelim. iki su bardağı ince bulguru uygun bir kaba alıp üzerine iki su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Streçleyip on dakika böyle bulgurların yumuşamasını bekleyeceğim. Yumuşayan bulgurun üzerine bir su bardağı irmik, üç yemek kaşığı un, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Yoğururken arada bir yarım çay bardağı kadar sıcak su ilave edip güzelce yoğuruyorum. Ee, soğuyuncaya kadar yoğurmaya devam edeceğim. Daha sonra üzerine bir adet yumurta ve bir tatlı kaşığı kimyon ilave edeceğim. Tekrar güzel bir yoğuracağım. Toplamda sekiz on dakika kadar bir sürede fellah köftesini yoğurdum. Şimdi sıra geldi şekil vermeye. Açma işlemini yaparken arada bir parmağınızı ve avuç içinizi tarifte gördüğünüz gibi ıslatın lütfen. Bu şekilde yapışmayacaktır.
Fındıktan biraz daha büyük parçalar alıp avuç içimizde yuvarlak şekil veriyoruz. Tarifte gördüğünüz gibi serçe parmağınızla veya baş parmağınızla fellah köftesinin ortasından küçük çukurlar açalım. Fellah köftesinin orijinal şekli budur. Unlamış olduğunuz uygun bir tepsiye fellah köftelerini yerleştirebilirsiniz. Birinden yardım alırsanız daha çabuk bir şekilde bitirebilirsiniz tabii fellah köftesinin şekil verme kısmını. Uygun bir tencereye yeteri kadar su alıp üzerine bir çay kaşığı limon tozu, bir çay kaşığı da tuz ilave ediyorum ve su kaynayıncaya kadar bekliyorum. Su kaynadıktan sonra fellah köftesini içerisine ilave edeceğim ve beş dakika boyunca haşlanmasını bekleyeceğim. Ocakta kaynamakta olan suyun içerisine fellah köftelerini alıyorum ve sadece beş dakika pişiriyorum. Bir yandan sosumu hazırlamaya başlıyorum. Uygun bir tavaya bir buçuk çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, beş altı diş sarımsak. Sarımsak sevmeyenler üç dört diş de kullanabilirler. Daha sonra da dört adet rendelenmiş domates, yeteri kadar tuz ve maydanoz ilave ediyorum. Eşim sarımsak sevmediği için ilk etapta bir diş sarımsak kullandım. Sostan ayırıp daha sonra üç dört diş sarımsağı daha ilave ettim. Sosumuz hazır. Zaten çok basit ama çok lezzetli olan bir sos. Sıra geldi aynı şekilde beş dakikada pişen fellah köftesiyle bu güzel sosu buluşturmaya.
Hepsi bu kadar. Fellah köftesi hazır. Harika gözüküyor. Sosun kokusu ve fellah köftesinin kıvamı müthiş oldu. Gördüğünüz gibi karıştırma işlemi yaptık, kaynattık ama asla dağılmadı fellah köftesi. Fellah köftesini yoğurması, beş dakikalık pişme süresi ve beş dakikalık sos hazırlama işlemi yirmi yirmi beş dakikanızı alacak. Önemli olan fellah köftesini açarken birinin size yardım edebilmesi. Yani basit sayılabilecek ama çok lezzetli bir tarif. Son olarak servis ederken üzerine biraz süzme yoğurt ilave ediyorum ve biraz da maydanoz. Daha fazla pratik yemek videoları için tarifleri beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Daha güzel tariflerle buluşmak dileğiyle.